Nokta, virgül, iki nokta ve noktalı virgül anlatacağım. Hazır mısınız? Evet, nokta. Basit şeyleri hemen söyleyip geçeceğim. Cümlenin sonuna geliyor. Türk Dil Kurumu bin dokuz yüz otuz iki yılında kuruldu. Evet, bazı kısaltmaların sonuna konuyor. Ve bazı kısaltmalar dediğim şey nedir arkadaşlar? Birden çok harfle gösterilen kısaltmaların sonuna. Mesela albay, doktor, yardımcı, doçent, profesör. Birden fazla harfle temsil edilen. Sonra sayılardan sonra sıra bildirmek için üçüncü, on beşinci yüzyıl gibi. Sonra arka, bak buna lütfen dikkat edin. Arka arkaya sıralandıkları için virgülle veya çizgiyle ayrılan rakamlardan yalnızca sonuncu rakamdan sonra konur. Evet, üç, dört ve yedinci maddeler. Bakın üçüncü, dördüncü diye söylemiyoruz. Sonra on iki ile on dördüncü yüzyıllar, bakın en sonda on dördüncü buraya koyuyoruz. Evet. Bir yazının maddelerini bildiren rakam veya harflerden sonra konuyor. bir, iki, A, A gibi. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirine ayırmak için konuyor. Bakın sayıları. yirmi dokuz sıfır beş bin dört yüz elli üç, yirmi dokuz on bin dokuz yüz yirmi üç. Ama bakın tarihler, ay adları yazıyla yazıldığı zaman yazılabilir diyor. Yazıldığı zaman nokta koyamazsınız. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç. Gördünüz mü? O zaman nokta koyamazsınız. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için konur. Arkadaşlar bu çok enteresan bir şey ya. Bütün dünyada iki nokta konuyor ama Türkiye'de sadece nokta konuyor. Dijital saatlerde iki nokta konuyor ama bizim imla kılavuzumuzda nokta konur diyor. Siz dikkat edin arkadaşlarım, tamam mı? dokuz on beş on üçte ama bakın buna da lütfen dikkat edin. Toplantı on üç sıfır sıfırda başladı diye daha diye yazamazsınız. on üçte okunduğu gibi düşüneceksiniz ve eki ona göre getireceksiniz. Bibliografik künyelerin sonuna konuyor. Tabi bibliografik künyelerde virgül konuyor, en sona nokta konuyor. Agah Sırrı Levent, Türk Dilinde Gelişme ve Sadeleşme Evreleri, T D K Yayınları, Ankara bin dokuz yüz altmış. Evet.
beş ve beşten çok rakamlı sayıların son, sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayırmadı. Bizi fazla ilgilendirmiyor ama arkadaşlar çarpma işlemi yerine konuyor. Evet, bunda sıkıntı yok. Gelelim virgüle. Virgülden sonra küçük harfle başlanır değil mi? Özel isim dışında. Arkadaşlar ben nerelerde konurdan ziyade önce nerelerde konmazdan başlamak istiyorum. Dikkat edin. Metin içinde ve, veya, yahut bağlaçlarından önce de sonra da virgül konmaz. Yani arkadaşlar bağlaçların bulunduğu yerde virgül olmaz. Evet. Bağlaçların olduğu yerde virgül olmaz. Hem gider hem ağlar. Arkadaşlar burada noktalama işareti koyamayız değil mi? Virgül koyamayız. Ya bu deveyi gütmeli ya bu diyardan gitmeli. İki tane cümle var ve virgül koyamayız. Bu cümle bağlı cümledir. Metin içinde zarf fiil ekleriyle oluşturulmuş kelimelerden sonra ve şart ekinden sonra virgül konmaz. Ama arkadaşlar hemen şunu hatırlatayım. Bu ön yargı olmasın. İki tane zarf fiil varsa virgül konur. İki tane, yani ikiden iki ve daha fazla şart eki varsa virgül konur. Tamam mı arkadaşlar? Buna lütfen dikkat edin. Ders çalışınca beni ararsın. Bakın virgül koyamıyoruz. Cesaretin varsa benimle dışarı çıkarsın. Virgül koyamıyoruz. Akşam oldu mu eve gelirsin arkadaşlar. Burada soru değil bu, değil mi? Olduğu zaman yine zarf fiil oluyor bu. Evet. <clears throat> Peki şimdi nerelerde konura geldik arkadaşlar? Nerelerde konur? Eş görevli sözlerden sonra kelime de olur bu, kelime grubu da olur. Eş görevli sözlerden sonra arkadaşlar virgül konur. Eş görevli sözleri bağlamada diyeyim o zaman ben. Soğuktan, karanlıktan ve biraz da korkudan sonra bu sıcak, aydınlık, sevimli odanın. <clears throat> Üstte isimleri bağlamış, altta sıfatları bağlamış. Eş görevli sözler. Ve arkadaşlar son zamanlarda bir parça veriliyor. Orada bir sürü virgül kullanılıyor. Aşağıdakinin hangisinde virgül bu işleviyle kullanılmamıştır gibi bir şey kullan yapıyor, tamam mı? Yani buna dikkat edin. Bir, eş görevli sözlerden sonra konuyor. İki, sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Bir varmış, bir yokmuş. Umduk, bekledik, düşündük.
Evet arkadaşlar, cümlede özel olarak vurgulanması gereken ögelerden sonra konur. Sizin söylediğiniz her şeyi <clears throat> harfi harfine yerine getirdiler. Burada nesneyi vurgulamış. Gördünüz mü? Böyle. Vurgulanmak gerektiren sözlerden sonra konuyor. Cümle içinde ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için konur. Buraya iki kısa çizgilerin de konacağını unutmayalım, değil mi? Kısa çizgilerde konabilir tabii ki. Ayşe Kulin'i biyografik romanlarıyla ünlü yazarı, herkese tavsiye ederim. Evet, burada nesne açıklayıcısı birlikte kullanılmıştır, değil mi? Ara söz nesnenin açıklayıcısı ve arkadaşlar iki çiz iki virgül arasında konabiliyor, kullanılabiliyor. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasında konur. Lütfen dikkat edin. Ne diyor? Akşam, yine akşam, yine akşamdan sonra da ünlem konabiliyor, değil mi? Dikkat edin. Evet. Tırnak içinde olmayan aktarma cümlelerinden sonra konur. Bakın dolay, şey, doğrudan anlatım ama ne olmuş? E, tırnak içinde konmamış. Datça'ya yarın gideceğim dedi. Bu nasıl söylenir? Aynı zamanda şöyle olur, değil mi? Datça'ya noktayı koyarsınız dedi. Böyle de yazılabilir, böyle de yazılabilir, değil mi arkadaşlarım? Lütfen dikkat edin. Böyle. Konuşma çizgisinden önce konur. Konuşma çizgisinden önce konur. Bahçe kapısını açtı Sermet Bey'e. Arkadaşlar buna lütfen dikkat edin. Önemli, Sermet Bey'e. Konuşan Sermet Bey mi? Hayır. Burada virgül konuyor, değil mi? Ama bahçe kapısını açtı. Şöyle olmuş olsaydı Sermet Bey olmuş olsa, yani konuşan Sermet Bey olmuş olsa, o zaman arkadaşlar iki nokta. Sermet Bey'e dersen, çünkü konuşan Sermet Bey değil, o zaman virgül konur. Tamam mı? Unutmayın. Konuşan kim? <clears throat> Bu anahtar köşkü de açar dedi.
Evet, bakın cümleye bağlı olarak. Evet, bakalım. Cümleye bağlı olarak red, kabul, teşvik bildiren, yani onay bildiren kelimelerden sonra cevap niteliği taşıyan kelimelerden sonra virgül konur arkadaşlar. Yok, hayır, peki, pekala, tamam gibi ifadelerden sonra. Peki, gideriz. Olur, ben de size katılırım. Hay hay, memnun oluruz. Haydi, geç kalıyoruz. Evet, anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Bu gece eğlenceleri işlerine sinmedi. Hatta şöyle derler ya genelde. Küçük ağacın arkasına saklandı. Burada küçük ağaç mı onun için yoksa çocuk mu olduğunu belirtmek için virgül konabilir, değil mi? Anlam karışıklığını gidermek. Evet, başka hitap için kullanılan kelimelerden sonra konur. Efendiler. Bu arkadaşlar nedir? Virgül konuyor. Bilirsiniz ki hayat demek. Peki burada niye kullanılmış? Söyleyeyim bakayım. Burada niye kullanılmıştır? Burada arkadaşlar özneyi ayırmada kullanılmış değil mi? Dikkat edin. Sayın Başkan. Hitaplardan sonra sayıların yazılışını, evet, kesirleri ayırmak için otuz altı nokta taksim. Bibliografik künyeleri zaten söylemiştik biz değil mi? Tamam. Peki arkadaşlar anladık mı? Görelim bakalım anladık mı? Haydi görelim. <clears throat> Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgül konur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül bu açıklamaya uygun kullanılmıştır? Baharı içmiş, tepeden tarna, tar, tırnağa yeşillenmiş bir doğanın içindeydik. Sanki cümleleri bağlamış gibi oluyor değil mi arkadaşlar? Ben bunu kasten hazırladım. Cevap bu değil. Bak, doğa. Nasıl doğa? Baharı içmiş doğa. Bu sıfat. Tepeden tırnağa yeşillenmiş doğa. Burada eş görevli sözleri bağlamış arkadaşlar. Eş görevli sözleri bağlamış. Yonca yeşili, karanfil yaprağı yeşili, can eriği yeşili gibi yeşilin bir bir tonu. Evet. Dolayısıyla bu eş görevli sözleri bağlamış. Ressam bütün renklerin hakkından gelemeyeceğini anlar anlamaz birkaç renge gönül veriyor. Özneyi.
Pekiştirmek için kullanılmış. Resim sanatının yarısı biçimdir, yarısı renktir arkadaşlar. Cümleleri bağlamıştır. Her kesimde insan vardı. Köylü, esnaf, yani bir sürü örneğin olduğunu göstermek için. Yani eş görevli sözlerden sonra kullanılmıştır. Cevabımız Denizli olmalı. <clears throat> Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgülle ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Virgülle ilgili bir yanlışlık yapılmıştır. Virgülün nerelerde kullanılmayacağını hatırlayalım arkadaşlar. Akşama kadar çalışıyor, eve gelince de yatağa kendini zor atıyordu. Burada cümleleri bağlamış, normal. Ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin. Arkadaşlar normal mi? Normal değil. Çünkü bakın bağlaç var, gördünüz mü? Bağlacın olduğu yerde virgül olmaz. Bir ayda biriktiği paraların hepsini bir günde harcadı. Bir ögeyi pekiştirmek için. Hava yağmurlu olduğundan köpek özneyi ayırmak için çok başarılı bir o kadar alçak gönüllü bir arkadaşımdı. Eş görevli sözler değil mi? Aşağıdakilerin hangisinde virgül yanlış kullanılmıştır? Yabani otların, kır çiçeklerinin böylesine fışkırdığı hiçbir yerde fışkırdığını hiçbir yerde görmemiştim arkadaşlar. Eş görevli sözleri bağlamış olur. Yabani otlarla kır çiçekleri bu bahçede koyun koyunaydı. Doğru mu? Doğrudur demeyeceğim. Neden arkadaşlar? Gizledim ben bunu. Bu nedir? V bağlacı ya. Yabani otlar ve kır çiçekleri bu bahçede koyun koyuna yiyordu. Burada eş görevli sözleri bağlayan bir bağlaç var. Bağlaç varsa virgül olmaz. Cevap Bursa olmalı. Hepimizin bildiği kaplumbağa, hani şu yürüyen kaya parçası ara söz olduğundan dolayı kullanılabilir. Peki onay bildiriyor, konabilir. Bu işi bize bırakın. Evet şey bu. Ne onun ismi? Aktarma cümlelerine virgül konabilir. Eve geldi. Yemeğini yer yemez çalışmaya başladı. Evet, cümleleri bağlamış olabilir. Cevabımız Bursa olmalı sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Avlu toplaşan adamları artık almıyordu. Arkadaşlar aşağıdaki cümlelerin hangisine virgül bu cümledeki göreviyle kullanılmıştır? Bu cümle görevi nedir? Özne. Özneyi diğer ögelerden ayırmak için kullanılmış veya özneyi pekiştirmek için kullanılmış.
A'ya bakalım. Denize, uçan martılara, sandaldaki insanlara baktı uzun uzun. Eş görevli sözler. Şimdi çiçek çiçek donanmış masalar, resimler süslenmiş duvarlar hiç ilgisini çekmiyordu. Eş görevli sözler. Ev sahibi yüzüme bakıp peki bu sefer senin dediğin olsun dedi. Onay red ifadelerinden sonra. Apartmana taşınanlar son derece kibar insanlardı. Arkadaşlar özne. Özneden sonra özneyi diğer ögelerden ayırmada veya özneyi pekiştirmede kullanılmıştır. Cevabımız Denizli'dir.